Diğer arıcıları köyde vallahi gelmiyorlar buraya. Diğerleri
bin dokuz yüz doksan altı yılından beri yaklaşık e, yirmi sekiz yıldır arıcılıkla meşgulüm. İlk arıcılık deneyim e, bin dokuz yüz doksan altı yılında e, Orköy'den almış olduğum on kovanla başladım. E, o şekilde artırmaya çalıştık. iki bin on üç yılında T G D K ile biz e, tanıştık, bir toplantıya katıldık ve orada e, beş yüz kovanlık bir proje sundum. E, hayata geçirildi. yüzde altmış beş hibeyle aldım ve işlerimi büyütmeye e, başladım. E, bu şekilde arıcılığa devam ettim. E, iki bin yirmi yılında da kızım Eylem'in adına e, beş yüz kovanlık bir proje yaptık. Gene devlet e, desteğiyle, T G D K desteğiyle ve bu kapsa-, kapsamda şu anda burada gördüğünüz e, işletmemde beş yüzün üzerinde arılı kovanımız mevcut. Farklı ilimizde de bir e, beş yüz kovanımız var aktif bir şekilde. Kızımla beraber şu anda bu işletmede arıcılık yapıyoruz. Ben burada bu işletmeden altı e, tona yakın bir bal aldım.
Ballarımız organiktir. Türkiye'nin her yerinde satışlarımız mevcuttur. Her ile bal gönderiyoruz, kargolarla gönderiyoruz. Devlet, des- devlet desteği olmadan hiçbir şansımız yok, bu işletmeyi büyütemezdik. Floramız güzel, doğamız güzel. E, vatandaş, e, diğer arkadaşlarımız Ordu'dan, diğer illerden gelip burada bal hasadı yapıyorlar. İyi bir verim alıyorlar. E, bizim insanlarımız da e, devlet desteklerine başvursunlar ve arıcılık yapsınlar. Arıcılık demek bacasız fabrika demektir. Dolayısıyla e, gelsinler, başvursunlar ve kendi işlerinde çalışsınlar. Biz onu tavsiye ediyoruz arkadaşlar da. Kızımla beraber ayrı bir zevk veriyor. Yani e, bazen eşim de bize e, eşlik yapıyor, e, katkı sağlıyor. E, kızım e, hevesli bir çocuk. E, omuz omuza burada e, vatandaşa güzel bir bal, organik bir bal üretiyoruz.
Muş Alparslan Üniversitesi'nde hemşirelik okuyordum. Mezun oldum, şu anda mezun durumundayım. Aynı zamanda ailemle beraber arıcılık işletmemizi işletiyoruz. Babam yıllardır arıcılık yapıyordu. Biz de babamla beraber iki bin yirmi yılında ben de T K D K'dan hibe desteği alarak işletmemize ekstra fayda sağlayarak büyüttük. Zaten doğayla barışık bir insandım. Arı, arıcılığı da çok seviyorum zaten. Babamın yapması da ekstra önümü açtı bu konuda. Şunu da eklemek istiyorum. Devlet desteğiyle e, bu şekilde büyüttük işletmemizi. Ekstra ev hanımlarına da buradan sesleniyorum. Onlar da yararlanabilirler. E, aile gelirine katkıda sağlayabilirler. Devlet desteğiyle on dokuz yaşından beri bu işletmeyi büyüttük. E, katkı sağladım aileme. E, şu anda mezunum. E, atanmayı bekliyorum. Fakat atandıktan sonra da arıcılıktan kopmayacağım. Sağlık ve arıcılığı birleştirme konusunda fikirlerim var. Babamla sabah geliyoruz erken saatlerde. Ee, arının bakımını yapmaya başlıyoruz. Ee, çıtaları hazırlıyoruz. İlaçlama dönemi ise ilaçlama yapıyoruz. Ekstra bal hasadımız bitme, bittikten sonra e, sonbahar hazırlıklarımızı yapacağız. Ayrıca ilaçlama, bakım vesaire. Doğayla iç içe yaşamak istiyorum. Aileme sağladığım katkıdan dolayı çok mutluyum. Devlet desteği olmasaydı böyle bir şey olamazdı.
Ee, kurum olarak biz e, iki bin on iki yılından beri Muş'ta faaliyet göstermekteyiz. Bu kapsamda da bugüne kadar yüz sekiz arıcılık projesine destek vermiş e, durumdayız. Toplamda on yedi milyon beş yüz üç bin T L'lik e, projelerin tutarı e, Tutarı on yedi milyon beş yüz üç bin T L iken on bir milyona yakın bizim desteğimiz, e, hibe desteğimiz bulunmaktadır. Bugün burada bulunmuş olduğumuz e, arıcılık işletmesi ise e, Eylem Hanım'ın e, arıcılık işletmesi. Kendisi iki bin yirmi yılında bizden destek alarak babasının mesleği olan arıcılık e, mesleğine devam etmiştir. Eylem Hanım'ın babası olan Aydın Bağlam Bey iki bin on üç yılında bizim kurumumuzun ilk İPARD desteklerinden yararlanmış olan arıcıların başında gelmektedir. Kendisi önder çiftçi dediğimiz çiftçilerimizden bir tanesidir ve birçok arıcıya da örnek olmuştur. Kendileri bizden aldığı destek ile arıcılık sektöründe önemli adımlar atmış, işini geliştirmiştir.